Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi. Ee, Orhan'la beraber bazı kovanlarımızı kontrol edeceğiz. Beraber kontrol edelim. Az bir liman alalım. Şerit alıyorum artık.
Alalım abi, bunlar eski.
Eski. Arkadaşlar şeritlerinizi genelde bir, bir hafta ya da on gün bekletseniz yeterli. Etkisini kaybediyor çünkü. Bazı arkadaşlar bir aydan fazla bekletiyor ama o zaman da e, şuralardan yiyorlar. Arıya bir sürü iş çıkıyor. E, şöyle bir kontrol yapacağız. E, yavru durumu nasıl? Ona bakacağız. iki, dört, altı çıta arkadaşlar. Evet, nektar gelmiş. E, göstereyim. Daha önce var mıydı Orhan bu, acaba bunda? Güzel parlıyor daha. Evet, günlük var mı diye bakıyorum. Bu tarafta günlük yok. Bu taraf boş arkadaşlar.
Bunda
Hafif nektar atmışlar.
baş kısımlarda biraz vardı abi. Genelde yoktu.
Tamam. Şimdi tekrar aynı şekilde koyalım. Evet, yavru durumuna bakalım. Evet, buraya da hep nektar atmışlar. Bak şurada hafiften böyle bir yeşil, yeşil bir nektar var orada. Büyük bir ihtimalle o katrandan geliyor.
Ha evet. Şu alt taraflardakiler yeşiller.
Evet. Ee, bazı çıtalarda daha net gözüküyor. Yemyeşil oluyor. Bak görüyor musun şuralara yemyeşil.
Allah Allah. Evet.
Acaba videoda gözükür mü? Bir deneyelim. Şurada arkadaşlar yeşillik var. Şöyle hafiften oynatayım, belki görebilirsiniz yeşilliği. Şuna bakalım. Yemyeşil bir bal geliyor. Evet, bu yeşil bal koyu yeşil arkadaşlar. Katran balı. Katrandan geliyor. Şu anda yukarıda katran var. Ama hala yavruyu göremedim.
Abi bunda var yavrular ama çok az.
Ha, sen aldın mı çıta?
Aldım.
Tamam.
Ee, evet bu şekilde aldım.
Hı hı. Evet, yavrumuz güzel.
Şey de var, günlükler de var burada.
Evet, günlük güzel atmış. Biraz uzak olduğu için kamera şöyle göstereyim arkadaşlar. Günlüğü atmış. Şu kısımlar. Evet, ana arımız yeşil. Bu senenin ana arısı. Biliyorsunuz ben ana arıları, ana arıları yeşile boyuyorum. Evet, bu tarafta komple günlük.
Şimdi arkadaşlar değerlendirme yapıyoruz. Yani arımızda herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye. Günlük yavruyu gördük. Kapalı yavruyu gördük. Balını gördük.
Sakinliği güzel. Şey güzel.
Sakinlik güzel. Bir de e, kapalı yavrularda herhangi bir sıkıntı yok Orhan.
Evet.
Şimdi açınca ben onlara bakıyorum. Sen de hani bak. Bazen kapalı yavrularda çıkmayanlar oluyor ya, o zaman daha dikkat etmek lazım.
Evet.
Kapalı yavru.
Güzel.
Orta taraf hep yavru arkadaşlar. Evet, burası da hep yavru. Ki hepsi larva. Evet, her taraf larva. Yavru. Yani şu saatte bizim istediğimiz de bu arkadaşlar. Çünkü balını süzdük. Ee, ve artık yavruya yatmasını istiyoruz. Antalya'da daha biz kışa girmedik. Daha kışa yaklaşmış sayılmayız. Önümüzde daha pürem var. Keçi boynuzu var. Son çıtayı almıyorum.
Aynen.
Şu mumları alıyor muyuz?
Alalım.
Şöyle. Kovanınızdaki petekleri süzdükten sonra arınıza mutlaka besleme yapın. Kek olur, şerbet olur. Poşetle şerbet verebilirsiniz ama ilacınızı da mutlaka verin. Biliyorsunuz varroa bizim için sıkıntı. Kapatıyorum. Evet, yapacak başka bir şeyimiz yok. Gayet güzel. Evet, kekini yemiş.
Şey,
Şöyle göstereyim, keki yemiş arkadaşlar. Hemen şu fazla kısmı naylonu yırtıp alacağım.
az önce bahsettiğin şey abi. Hani kemirmeye başladılar dedin ya.
Bakayım. Evet. Fazla durduğu zaman arkadaşlar bakın kemirerek atmaya çalışıyorlar. Yani arılar boş boşuna uğraşıyorlar. Yani bir hafta kaldı mı yeterli. Zaten aldığınız ilacın üstünde yazıyor ne kadar kalması gerektiği. Evet, burada fazla çıtalar var.
Evet. Onda da vardı.
Hı hı. Evet, burada fazla çıtalarımız var. Bunlar çünkü süzdüğümüz ballar herhalde.
Aynen.
Temizlesinler diye. O yüzden iki, dört, altı çıta mı bu da? Öyle gibi gözüküyor ama. Çünkü bunda bal var. Bunu süzmemişsin. Buyur Orhan. Benden sonra sen de bak. Evet, kovanımızı açtığımız zaman öncelikle balı var mı, günlük yavrusu var mı, kapalı yavrusu var mı arkadaşlar, ona bakıyoruz.
Ana arımız burada. Bu ana arıyı boyamamışız Orhan. Nerede? İşte bak şurada ana arımız boyamamışız.
Hmm.
Hı hı. Evet, günlük yumurta. Ana arı burada dolaşıyor ama günlük yumurta yok. Herhalde şu anda yumurta atmak için kendisi gözleri kontrol ediyor arkadaşlar. İşte bakın burada. Evet, şu anda kontrol ediyor. Herhalde atmaya başlayacak.
Abi iki tane ana var bunda.
Hani?
Bak yeşil ana da burada.
Allah Allah. Bir göstersen onu şeyden. Evet. iki tane ana var. Bakayım. İşte. Ölü mü acaba? Yo. Ölü değil.
Allah Allah.
Baksana gözlere. Gösterebildik mi? Ver bakayım. Gördünüz mü arkadaşlar?
Gayet de güzel.
Emin olamadım ama. Bakın şöyle kameraya doğru tutayım. Bakın yeşil. Boyamışız. Bu da bu senenin anası.
Gayet de güzel.
Tut. <laughs> Aynı. Allah Allah. Aynı kovanda arkadaşlar ikinci ana.
Ve gayet de sakinler.
Sakinler. Ve niye kesmedi? Yeni çıkmış olabilir mi acaba? Bir bakalım.
Nereden çıkacak abi?
Yani e, yüzük var mı ona bakalım. Nereye gitti anarımız? Ana arı o çıtada olduğu için bu ana buraya gelmiş büyük bir ihtimalle. Burada geziyor. İşte.
Evet.
İşte arkadaşlar bakın parmağımın ucunda.
Senin ruşetlerden gelmiş olabilir mi abi?
Benim ruşetlerden sanmıyorum ya. Bu olabilir de belli olmaz.
İlginç ama değil mi abi?
Evet ilginç yani. İki yerde ana. Bunu anaya alacağız. Evet.
Ben bir tane şey getireyim abi. Kafes.
Ee, şimdi arkadaşlar bu ana arı dışarıdan mı geldi yoksa e, bozulmuş yüzük var mı? Bir ona bakmamız gerekiyor. Bakın şöyle sanki arkasında yumurta atmış gibi sanki. Bakın kıçı aşağıda geziyor. Yavaş geziyor. Evet. Bu anayı alacağız. Evet, şu anda kafamızı kurcalayan soru arkadaşlar. Bu altı çıta. Bunun içinde ana arının ne işi var? Acaba yüzük yaptı, yeni mi çıktı? Ama pek de yeni bir arıya benzemiyor. Acaba benim şurada ruşetlerim var. İçinde ana arılar var. Oradan mı geldi? Bilemiyorum. Ruşetten çıkmış olabilir. Şöyle yeşil ana arı bu çıtadaydı. Şimdi bu çıtaya baktım ben, yüzük. Yüzük yok bunda.
Biraz yavaş yapalım.
Çözdüm abi konuyu.
Öncelikle e, çıtaları bir kontrol edeceğim. Yüzük var mı diye. Bozulmuş yüzük varsa o zaman deriz ki hani yüzük yapmışlar çıkmış. Ama herhangi bir yüzük yoksa senin dediğin gibi dışarıdan gelmiş olma ihtimali yüksek.
Bunu da zannetmiyorum abi. Zannetmiyorum abi bunda yüzük yapacağını.
Yani ana arısı atıyor ama bilemiyorum Orhan. Yani bazen arılar çok tuhaf. Al bunu da ana. Hemen şöyle yüzük var mı diye bakayım.
Yavru durumu nasıl abi? Kapalısı güzel gözüküyor.
Bak bazı gözlerde iki tane var.
Ha.
Acaba biri atıyor, öbürü gelip üstüne bir daha mı atıyor? <laughs> Yavrusu çok güzel. Buralar hep günlük. Evet, yüzük. Yüzük yok.
Şimdi Ayhan abi iki tane şey olduğu zaman sence nasıl olur yumurta? Hani ee, piş değil ama gerçek anadan iki tane yumurta attı ne olur?
Hı hı. Nasıl yani gerçekten iki tane yumurta attı? Ha, normal ana iki tane yumurta attı.
Ya şimdi ha yani
Bir şey olmaz. Ee, diğer arılar bir tanesini çıkarırlar. Bir tanesi kalır içinde. Onda bir sıkıntı olmaz. Bazen ana arı e, duramıyor. Fazla atıyor alışana kadar yeni ana. Şimdi bu yeni ana değil.
eski bu.
Bak burada da var mesela. Ee, bazı yerlere iki tane üç tane atılmış. Büyük bir ihtimalle öbürü de atıyor yumru, yavru. Şurada bak göstereyim.
Allah Allah, çok ilginç ya.
Sana göstereyim şuradan biraz açılsınlar. Hangisiydi? Dur senden göremiyorum. Ben görüp sana söyleyeyim. Bak mesela şurada. Bak şuraya bak görebilirsen. İçinde iki tane var.
İki tane var.
Üç tane var öyle bir şey. Bak burada var ikişer tane.
İki tane var. Evet.
Ee,
Tat kavgası var.
evet, taht kavgası. Büyük bir ihtimalle diyorum ki arkadaşlar e, bazı gözlerde iki tane var. Size gösterebilir miyim ama. Bir tane arı geliyordu. Evet, yapacak bir şey yok. Yüzük yok yalnız arkadaşlar. İki anar da yumurtlamaya devam ediyor.
O dip çıtaya da baksana abi.
Bakalım.
Dip çıtaya da bakar mısın?
Hı hı. Şu anda anar yumurtladığı için bir sıkıntı yok ya. Evet bak bunda yeşil bal var bu tarafında. Bu, bu arkadaşlar bu çıta aslında kötü bir çıta ama poleni var, balı var. Bu dip çıtası, o yüzden bunu bırakıyorum buraya tekrar. Evet, e, anamızı alalım. Ver ortak. Şey yap. E, şuna biraz kek koyalım.
Kendi kekine koysana mı?
Hı hı. Oradan biraz kek koy. Şeye çünkü bu anayı verirken kekle verelim. Bolca koy.
Hocam.
Çünkü bu delik büyük ya.
Yeterli belki. Şimdi burayı açayım.
Efendim?
Sana zahmet tekrar tutayım. Şöyle elimi sıkıştıracağım keki. Yeter. Evet, benim ruşetten de gelmiş olabilir. Döllenmiş ana olduğu için de ellememişler herhalde.
Yukarıdan gelen kovanlardan birisinden de kaçmış olabilir abi.
Yok sanmam. Yukarıdan getirdiğimiz kovanlardan anarı kaçmaz. Evet, anarımız burada. Tamam. Evet, bunu da koyalım artık.
İlginç ama ya.
Evet. İşte bazen böyle demek ki oluyor oran.
O şurada mıydı abi?
Hı hı.
Üçteydi değil mi? Üçte miydi, dörtte miydi?
Evet, yanaştır yanaştır. Önemli değil. Çünkü zaten şeye kadar günlük altmış dörde kadar buraya koyabiliriz. Arı yoğun, arı yoğunluğumuz da güzel. Sıkıntı olmaz. Onu da yanaştır. Evet, anarımızı kafesledik. Bu anarıyı e, yeni yaptığımız bölmede kullanabiliriz ya da eski bir anarımız varsa arkadaşlar eski anayı öldürüp yerine bunu koyabilirsiniz. Artık seçenekler var. Siz hangisini istiyorsanız onu kullanırsınız. Kapatalım.